Ne yapacağız emmi?
Şimdi mi soruyorsunuz ne yapacağız diye? En başta niye gelip sormadınız?
Emmi tamam affet, bir cahillik ettik, büyüğümüze danışmadan iş yaptık, biz ettik sen etme.
Ah ulan ah, bugün Yılmaz'la Cihat geldi.
Niye emmi?
Cihat depodan silahları kaldıranları görmüş, hatta deponun adresini o vermiş.
Ne diyorsun sen emmi, nasıl vermiş niye vermiş?
Salak olmasa verir mi, ama çocukların yüzünü hatırlıyormuş.
Emmi, sağ ol. N'oluyor Berat, ne bu acele? Abi Bayram abi nerede? Arabada ne oldu? Abi depodan silahları kaldıranları Cihat görmüş. Ne, kim kaldırmış? Şahıs olarak tanımıyor abi, yüzlerini görmüş, gidelim abi. Ne duruyoruz hadi.
Lan çakkal, deponun adresini vermek ne lan?
Abi lavuklar bizi Serhat abi gönderdi, depoda durmak için, ama deponun yerini bulamadık dediler, ben de verdim işte, kusura bakma abi.
Ulan depoya adam gönderecek olsak mahalleden birini göndeririz, bunu düşünemiyorsun senin, la havle ve la kuvvete.
Sen bunları tekrar görsen hatırlar mısın? Hatırlıyorum abi.
Bu gece uyku yok, o ibneleri ya bulacağız ya bulacağız.
Ben de Memo'yu arayayım mahalleye sordursun bakalım mahalleli bunları görmüş mü bir şey yapmış mı? İyi olur abi.
Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Ulan amına koyayım, girmediğimiz yer kalmadı, lavuklar ortada yok ama.
Yapacak bir şey yok abi.
Ne diyorsun lan, Cihat, ağzından çıkanı kulağın duysun, yapacak bir şey yokmuşmuş. Sen adresi vermesen bunlar olmayacaktı.
Abi, kafama sıkın siz de kurtulun ben de kurtulayım.
Yok Cihat yok, lavukları bulalım, sonra siktir git kendi kafana kendin sık.
Sıkacağım abi, sözüm olsun.
Tutamayacağın sözler verme Cihat.
Tutamam mı, abi bak sıkarım.
Sıkmazsan ben sıkarım.
Sık abi, ölümüm senin elinden olsun.
Cihat, boş boş konuşma amına koyayım.
Ne yapacağız abi ya? Bilmiyorum Berat, bir bilsem, bir haftada hayatımız sikildi. Sorma abi. Bir hastaneye uğrayalım, çocukların durumunu öğrenelim. İnşallah hiçbirine bir şey olmaz abi, her şey onların elinde aslında. Aynen, silahları kaldıranları bizzat onlar gördü, İnşallah bir şey olmaz.